Selamlar. Bugün sizler için LoL, Genshin ve Valorant hesaplarımı tanıtacağım. İlk olarak Valorant'tan başlayacağım. Gördüğünüz gibi şimdi koleksiyona gidiyorum. Burada neler var? Evet, dilerseniz gelin koleksiyonuma bir göz gezdirelim. Şurada pistollerden başlayabiliriz. Burada Deri Pop Klasik var, Oni Shorty var, Deri Pop Frenzy var, Fatih Ghost var ve Yağmacı Şerif var. Benim favori beşlim bu şekilde. Hafif makinelere baktığımızda Fatih Stinger var, Asil Spectre var, Ion Bucky var. Onun dışında Deri Pop Judge var. Şimdi tüfeklere geldiğimizde burada iki tane random olduğunu görüyoruz. Bu birden fazla skin olduğu anlamına geliyor. Burada Deri Pop Bulldog var. Onun dışında Fatih Guardian var. İsterseniz gelin şurada Phantom'lara bakalım. Bitirişi olanları görmek için şöyle favorileri eklemiştim. Onlardan bakabiliriz. Nerede benim favorilerim? Şurada Asil Phantom varmış. Blastix varmış. Deri Pop varmış. Oni varmış ve Z Spectrum Phantom varmış. Şimdi yine koleksiyonuma gidiyoruz. Bu sefer Vandal'lara bakıyoruz. Vandal'larda yine favorileri seçeceğiz. Burada Asil Phantom şu sıralar benim favorim. Deri Pop Vandal, Ejder Vandal ve Yağmacı Vandal var. Bana göre en iyi dörtlü bu şekilde. Şimdi keskin nişancı tüfeklerine bakıyoruz. Burada Fatih Marshall, burada da operatörde de yine Deri Pop var. Makineli tüfeklerde ışık muhafızları Ares var ve Odin'de de biraz Six var. Son olarak bıçaklara bakalım. Bıçaklarda da yine favoriler kısmına gidiyorum. Burada en çok kullandıklarımı görüyorsunuz zaten. Deri Pop Balta, Fatih Kılıç, Oni Pençe, RGX Kelebek. Şurada da Semavi Yelpaze. Bilirsiniz ki benim en sevdiğim her zaman budur. Ne kadar skin gelirse gelsin en çok sevdiğim bıçak bu. Koleksiyonum bu şekilde. İsterseniz gelin bir de LoL koleksiyonuma göz atalım. Evet, ikinci olarak LoL'deki hesabımı birlikte inceleyelim. Burada 275 level olmuşum. Yine geçen yıl başlamıştım bu oyuna ve bunu da uzun zamandır oynamıyordum. İsterseniz gelin hangi skinlerim var ona bakalım. Ağırlıklı olarak support rolünde oynuyorum. Şimdi kostümlere gidiyorum. Alfabetik olarak size sıralıyorum. Hemen Ahri'deki kostümlerime bakalım. Bir tane şurada efsanevi kostümüm varmış. Bir tane destansı kostüm ve iki tane normal kostümüm varmış. Normal hiç Akali oynamam. Oynamayı da bilmiyorum ama çok hoşuma gittiği için buna açmak istedim. Amumu'da Firavun Amumu var. Eni'de bu var. Buz Ateşi Eni var. Bana sürekli bir yerlerden eş kostümü geliyor. Ama ben de eşi oynamayı seviyorum support'ta. O yüzden yani canıma minnet. Hepsini sırayla oynuyorum. Ama favorim şu sıralar Cadılar Meclisi olabilir.
Aşağıya doğru gittiğimizde Bard'da Astronot Bard var. Blitzcrank'te Ay Blitzcrank var. Brand'de Zombie Brand ve Ruh Ateşi Brand var. Braum'da Braum Baba ve Havuz Partisi Braum var. Caitlyn'de Kutup Savaşçısı var. Alice'de Ölüm Çiçeği var. Evelynn'de şurada gördüğünüz gibi Cadılar Meclisi ve Kanlı Ay var. Ezreal'da Pulsefire çıktı ama sorun şu ki Ezreal oynamıyorum. Bir de Zihin Harekatçısı skin'i var. Onun dışında Parti Canavarı Fiddle var. Fizz'in iki tane skin'i var bende. Gördüğünüz gibi ama Fizz'le oynamıyorum. Sürekli birleştirmeden Garen geliyor. Onu da anlamadım ama bu skinleri var bende. Gragas'ı arada oynuyorum. O yüzden yani severek oynuyorum hatta. Şöyle iki skin'i var. Gragas Bow ve Oktoberfest olmak üzere. Graves'in de Kartopu Savaşı var. Bunu sadece aramda oynuyorum. Heimer'ın şurada ballı skin'i var. Bayılıyorum. Janna'da 3 kostümüm var. Daha fazla olsun isterdim. Oynamayı da seviyorum. Gördüğünüz gibi şu üçü var. Jax hayatta oynamayı sevmediğim bir karakter ama hiç ihtişamlı kostümüm olmadığı için tek bir tanecik bari olsun diye bunu açtım. Jhin'de bu skinim var. Bence Jhin'in en güzel skinlerinden bir tanesi. Kai'Sa'da gördüğünüz gibi 4 skinim var. Bu skin daha yeni çıktı. Bunu da <laughs> bayağı oynadım. Bayağı. Çok severek oynuyorum. Yani bunu bulunca diğerlerine yüzüne bakmadım ama olsundu. Karthus'ta gördüğünüz gibi iki skinim var. Genelde Zebani Karthus'ta oynuyorum. Bu da birleştirmeden gelmişti. Hiç Katarina oynamama rağmen şurada bende 3 tane skini var. Keşke oynayanlara çıksa, bana birleştirmeden falan gelmese. Kayle'de gördüğünüz gibi 4 skinim var. Yine Kayle'da da birleştirmeden geliyor ve bunların hiçbirini ben açmadım. Kog'Maw'da Sihir Üstadı var. Bunu da AP olarak oynuyorum aramda arada. Onun dışında LeBlanc'te şu var. Kazanova LeBlanc. Leona'da bu skin var. Bu skin de birleştirmeden geldi. Leona'nın en eski kostümlerinden biri sanırım. Elle çizilmiş bir kostüm. Kendi normal düz Leona'dan daha kötü olabilen bir kostüm. Ama ben eski skin diye seviyorum. Lulu'da 4 tane skinim var. Lulu oynamayı çok seviyorum. Aşırı derecede seviyorum. Gördüğünüz gibi Yıldız Muhafızı seti bu arada benim LoL'deki en sevdiğim set olabilir. Bu yüzden işte Havuz Partisi, Pijamalı Muhafız, Uzayın Ritmi, Yıldız Muhafızı var. Hepsini de oynuyorum. Lux'ta da 5 kostümüm varmış. Bu skin'i ben kendim aldım. Diğerleri de birleştirmeden falan geldi. Bunu da ben almıştım ikili paket olarak. Diğer üçü de bu şekilde. Maokai'de Astronot Maokai'yi ben açtım. Diğerleri birleştirmeden geldi. Severek oynadığım bir karakter. AP'de tankta oynayabiliyorum bunu. Master Yi'yi yine hiç oynamadığım karakterlerden ama bana sürekli skin'i çıkıyor bir yerlerden, anlamadım gitti. MF'i de AP olarak şeyde oynuyorum, support'ta oynuyorum ya da aramda oynuyorum. Genellikle aram oynarım bu arada. Ama en çok oynadığımı sorarsanız Savaş Tavşanı'yla mahvolmuşu görebilirsiniz. Diğerlerini de canım sıkıldıkça geçiyorum.
Morgana'da 4 kostümüm var ama en çok oynadığım Haşmetli İmparatoriçe. Diğerlerinin de görsel efektlerini seviyorum yine de. Nami'nin 4 kostümü var ama benim favorim Muhteşem Asa. Bunda farklı renk seçeneklerim de var. Değiştirip değiştirip oynuyorum bunda. Nautilus'un en güzel kostümü bana göre Şanay Parşömenleri. Ama sıkıntı şu ki ben bunu takınca da bana oda parfümü diyorlar. Şurada sıkma yeri varmış. Yanıma bir ara AD carry gelmişti. Pıs pıs yazıyordu 15 dakikada bir çata. Üzüyor beni. 3 tane deri kostümüm var. Sadece aramda oynuyorum bu karakteri de. Onun dışında Orianna var. Orianna'yı ben support gibi oynuyorum. Biraz elim alışmış. Sürekli kalkan atıyorum, bir şey yapıyorum. Baya baya support gibi oynuyorum ama hasar da çıkartıyorum. Onun dışında Pantheon'da insafsız Pantheon var. Poppy'de Noxus'lu Poppy var. Pyke'ın 3 kostümü var. Çok nadir oynarım ama oynadığımda da bayağı kill alırım. Rakan'ın Ağaçatı Rakan var. Renata'nın Amiral Glass'ı var. Onun dışında Ryze'ın bu kostümü var. Mystic Ryze var. Senna'da 2 kostümüm var ama ben bu kostümü oynamayı daha çok seviyorum. Kara'yı. Onun dışında Seraphine'in Zarifanka kostümü var. Sivir'de ayın elemanı var. Bu da birleştirmeden geldi. Çok Sivir oynayan birisi değilim. Sona'da DJ Sona var. Çok severek oynarım Sona'yı da. Aramda çok iş yapıyor ama normal oyunda tercih etmiyorum. Soraka'da Orman Perisi ve Robotik Soraka var. Bu da benim ilk kostümlerimden birisiydi. Swain'de bu kostüm var. Bu da yine eski kostümlerden bir tanesi. Gel gelelim benim en sevdiğim skin olabilir. Bunun base atışına bayılıyorum. Base atışında Z geliyor falan. O kısım beni bitirdiği için bu kostüm sanırım benim en sevdiğim kostüm burada. Ve Yıldız Muhafızı Syndra var. İkisi de sadece aramda oynuyorum. Şurada Tahm Kench'in Urf Kench kostümü var. Taric'in yine eski kostümlerinden birisi var. Teemo'da şurada gördüğünüz iki kostüm var. Ama daha çok ben havai fişeği tercih ediyorum. Niye bilmiyorum. Thresh'in ruh çiçeği kostümü var. Tristana'da Gerilla var. Ve Twisted Fate'in son çıkan kostümü var. Uzayın ritmi. Twitch'te şurada gördüğünüz iki kostüm var. Udyr'in gördüğünüz gibi ebedi kostümü geldi. Oynuyor muyum? Hayır. Ama aldım mı? Evet. Arada tank oynuyorum. Bunu da tank şeklinde kasar oynarım diye düşündüm. Veigar'da bölüm sonu canavarı var. Vel'Koz'da ışık dalgası var. Xayah'ta kozmik gece ve muhabbet kuşu var. Xerath'ın en sevdiğim kostümü Mystic Xerath var. Şafak'ın ruhu Yone var. Yone oynuyor muyum? Hayır ama bunu da açmak istedim. O zamanlar benim efsanevi kostümüm yoktu. İlk efsanevi kostümüm olacaktı. O yüzden açtım. Yuumi'de Akademi Müdüresi ve Balmi var. Ziggs'te şurada gördüğünüz Sihir Üstadı var. Zyra'da Cadılar Meclisi, Alev Alev Zyra ve Suç Şehri Kabusu var ve hepsini de oynuyorum. Evet, koleksiyonum bu kadar. Eğer siz de aram tarzı eğlence modlarını oynuyorsanız ya da normal oynatıyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Nick'im burada yazıyor.
Evet, sizlerle son olarak Genshin hesabımı paylaşmak istiyorum. Genshin'e başlayalı yaklaşık bir ay oldu. Ama ben bu oyunda çok fazla görev olduğu için çok hızlı level aldım. Ve şuradan görebilirsiniz şu anda 48 level. İsterseniz karakterlerime bakalım. Şuradan karakter kısmına gidiyoruz. Bu benim main karakterim, ana hasar karakterim bu. Daha sonra yanında ateş hasarı olarak Shining'i kullanıyorum. Kuki zaten benim vazgeçilmezim. Heal olarak da hasar olarak da gayet iyi hasar veriyor. Son olarak Avari'nin hasarını arttıracak bir Faruzan'ım var. Onun dışında diğer karakterlerim de bu şekilde. Böyle en çok geliştirdiklerimden sırayla sizinle paylaşabilirim. Çoğunu zaten oynamıyorum. Şuradan bakabilirsiniz. Aktif olarak oynadıklarımın zaten leveli yüksek. Şu kısmı oynuyorum. Kalanları yani çok da tercih etmiyorum diyebilirim kalanlarını. Onun dışında görevlerdeki ilerlememe bakmak isterseniz şurada envanterime bakalım. Envanterimizde neler varmış? Şu şekilde çaydanlık için yaptığım dekorasyonlar. Bir kısmını yerleştirdim bu arada. Burası ikinci kısım. Burada zaten görevlerden gelenler. Yine bu haritada kullanılacak itemlar. Loot yapmayı çok sevdiğim için biraz kalabalık olabilir. Şu şekilde. Çantam da bu şekildeydi. Şu anda Wish'te Raiden Shogun çıkarmaya çalışıyorum. 100'den fazla Wish açtım ve yakın zamanda da Raiden Shogun'u çıkartırım diye düşünüyorum. Daha sonra hesabım da çok daha güzel bir hale gelecek. Eğer siz de Genshin oynamak istiyorsanız veya başlamak istiyorsanız beni ekleyebilirsiniz ya da aşağıya sorularınızı yöneltebilirsiniz. Gerçekten Valorant'tan ve LoL'den sıkıldıysanız size ilaç gibi gelecek bir oyun. Ben ikisini de bıraktım. Şu anda mental dop alıyorum burada. Mental olarak çok yüksek olduğumu söyleyebilirim. Tek başınıza oynuyorsunuz ve gayet müzikleri olsun, oyunun grafikleri olsun, hikayesi olsun sizi gerçekten alıp başka bir diyara götürüyor diyebilirim. Evet, benim Genshin hesabım da bu kadardı. Aşağıya bütün hesaplarımın ID'lerini bırakıyorum. İsterseniz siz de beni ekleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.